Kıymetli misafirlerimiz, hoş geldiniz. 2025 yılı için bursluluk sınavımız şu anda başlamış bulunuyor. Eğitim sistemimizi, eğitime bakış açımızı anlatmak istiyorum. 2013 yılında kuruldu. 12 yıllık bir kurumuz. Devletten emekli oldum. Olur olmaz kurumu babam eğitimci merhum Ali Gümüş burayı bana açtı sağ olsun. Onun bıraktığı meşaleyi daha iyi yerlere taşımak istiyorum. Babamın eğitim anlayışı bir kere velileri her şeyin üstünde, öğrencileri her şeyin üstünde ve öğretmenleri her şeyin üstünde görmekten ibaretti. Velilerimizin bizden görmesini istediği şeyler bizim için çok kıymetli. O yüzden adeta anket gibi her ay tüm ana branş öğretmenlerimiz velilerimize telefon açarlar. Çocuklarının o ayki akademik başarı durumunu, davranış durumunu velilerimize iletirler. Velilerimizin okuldan beklentilerini de alırlar. Bunu yazılı hale getirip bana getirirler. Bu çok önemli benim için. Şimdi gelelim kurumumuzun akademik özellikleri neler, neler yapıyoruz? Biz mesela ortaokul ve lisede hafta sonu cumartesi dersler veriyoruz. Ücretsiz bu derslerimiz. Hafta içi işlenen derslerde konu eksiği varsa onun bir tekrarını yapıp soru çözdürüyoruz. Böyle olunca öğrencilerimiz yeni nesil sorularla daha barışık oluyorlar. Bir de bu gece kütüphane sistemi uygulamamız var. Saat 4'ten 5.30'a kadar sınav gruplarının etüdü var. Bunları da bir evlerine gidiyorlar, geliyorlar veya burada kalıyorlar. 6.30'da alıyoruz, 9.30'a kadar soru çözüyoruz. Kütüphane uygulamalarında iniyorum çocukların yanına. Nöbetçi idarecilerimiz, öğretmenlerimiz oluyor ama ben de merak ediyorum ne yapıyorlar acaba? Kendimce ben de baskın yapıyorum. Sessiz sessiz giriyorum. Acaba diyorum her seferinde çıktılar mı yoksa? İnanın çıt yok. Ve derste yerine oturtmakta zorlandığımız öğrenci bile orada bir soru çözüyor. Önemli olan çocukların bu özelliklerini fark edip bu şekilde onlara yardımcı olmaya çalışmak. Biz bu kütüphane uygulamasından çok fayda gördük. Çocuklar bol bol soru çözüyorlar. Böylece demin dediğim gibi sadece okulda konu anlatılarak, ders anlatılarak olay bitmez. Veliyi eğer özel okula gönderiyorsa siz de veliye karşılığını vereceksiniz. Bir şekilde tamamlayacaksınız. Kurumumuzun matematiğe bakış açısı çok farklı. Oturdum. İlkokul 1, 2, 3, 4 yazdım. Bunun öğretim sistemiyle ilgili öğretmen arkadaşlarla görüşmelerim, toplantılarım oldu. Figen matematik artık bizim vazgeçilmezimiz oldu. Nasıl bir matematik? Çocuğa yaşatarak, oyunla, bütün öğrencilerin motivasyonunu toplayarak matematik öğretilir. Hani sınıflarda olur ya, bazı sınıfta iki kategori öğrenci olur, bazı sınıfta üç kategori. Zor öğrenen öğrenci, normal öğrenen öğrenci, bir de çabuk kavrayan. Bazı sınıflarda da normal öğrenen, çabuk kavrayan. Bu aradaki fark bitiyor bizim matematiğimizde. Çünkü aynen bir oyun öğreniyor gibi, sanki bir topaç çevirmeyi öğretiyor gibi herkes alarmda bekliyor. Şöyle bekliyorlar. Haftada 10 saat matematik yapıyoruz ilkokul ve ortaokulda. İlkokul bu kadar matematik sevebilir mi? Onlara göre matematik değil o. O bir oyun ve gerçekten çok üst düzey öğreniyorlar.
İşte aslında başarının temeli de oradan geliyor. Biz butik okuluz, çalışmış olduğumuz öğrenci potansiyeli belli ve bu öğrencilerle birebir ilgileniyor olmak beraberinde başarıyı getiriyor.